Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina ve şefi'ina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in ve ba'd. Çok kıymetli izleyenlerimiz, değerli kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim'in iniş sırasına göre yüz üçüncü sure olarak Kur'an'da yazılı olmakla beraber on üçüncü sırada inen Asr suresini bugün sizlere dilimiz döndüğü kadar, anlayabildiğimiz kadar anlatmaya ve birlikte bu bilgileri paylaşmaya çalışacağız. Cenab-ı Hak lisanımızı hatalardan muhafaza eylesin inşallah. Evet sevgili kardeşlerim, Asr Suresi Kur'an-ı Kerim'in en kısa surelerinden bir tanesidir. Ee, üç ayeti kerimeden oluşmaktadır. Mekke'de inmiştir. Yine Peygamber Efendimizin ilk peygamberlik dönemlerinde inen surelerden bir tanesidir. Tabii çok önemli bilgiler, mesajlar verilmektedir. İmam-ı Şafii Hazretleri bu sureyle ilgili çok güzel bir açıklama yapmıştır ve bu tefsir kitaplarında hep yazılı bulunmaktadır. Şöyle ki, eğer Kur'an-ı Kerim'den başka ayetler ve sureler inmeseydi de sadece bu üç ayet-i kerimeden oluşan Asr suresi Peygamberimize ve ümmeti Muhammed'e inmiş, gelmiş olsaydı bu sure insanlara yeterdi. Onların hidayetine, doğru yola ulaşmasına vesile olurdu diyor. Evet, o büyük imamın, Allah ondan razı olsun, e, anladığı e, bilgiler, öğrendiği bilgiler onu bu surenin önemini bize anlatmaya sevk etmiş. E, evet, gerçekten ben de aynı düşüncelerdeyim. Zaten o büyüklerimizin biz varisleriyiz. Onlardan öğrendiklerimizi biz sizlerle paylaşmaya veya onlarla işte yaşamaya, Kur'an ve sünneti en güzel anlayanlar onlardır. Onların verdikleri bilgilerle biz doğru bilgiye ulaşmaya çalışıyoruz. Cenab-ı Hak bütün geçmişlerimize, başta peygamberimiz, peygamberlerimize, cümle alimlere, salihlere, Kur'an'a, sünnete hizmet etmiş, e, dilden dile, elden ele onu asırlardır bize kadar ulaştırmış olan bütün geçmişlerimize, büyüklerimize, özellikle akraba-i taallukatımızdan ahirete göçmüş olanlara rahmet ve mağfiretler eylesin inşallah. Kıymetli kardeşlerim, bu üç e, ayet-i kerimeden olan surenin ilk iki ayeti e, şöyle e, tercüme edebiliriz. Vel asr innel insane lefi husur. Asra yemin olsun ki diyor Cenab-ı Hak. Asır nedir? Asır, üç önemli görüş var. Birincisi, yüz senelik zaman dilimine asır denir. Bunu seksen ile yüz arası sayan alimler de var. yüz senelik e, zaman bölümü, yaşadığımız zaman içerisinde bu bölüm bir asırdır. Şu anda biz yirmi birinci asırda yaşıyoruz malumunuz. Evet, asra yemin olsun. Yani e, zamana yemin olsun. Asır zamanın bir bölümü ama geçmiş asırlar, gelecek asırlar, yaşadığımız asır hepsi zaman içerisinde birer bölüm. Ne olmuş? Niye Allah asra yani zamana yemin ediyor diye düşündüğümüz zaman çok önemli bilgiler ortaya çıkıyor. Evet, bir asır içerisinde öyle diyelim seksen yüz sene arasında değerli kardeşlerim, bir nesil tamamen yeryüzünden gidiyor, yeni bir nesil geliyor. Yani dünya el değiştiriyor. Bugün doğan bir çocuk bile yüz sene sonra bu dünyada kalamıyor. O halde asır çok önemli. Bir de vel asırdan maksat Hazreti Muhammed Mustafa'nın yaşadığı asırdır diyor tefsir kitaplarımızdaki hocalarımız, alimlerimiz. Çünkü o asır, asr-ı saadet diye anılmıştır, isimlendirilmiştir. O asırda Kur'an-ı Kerim yani son kitap gelmiş, inmiş, ümmeti Muhammed'e ulaşmış. Hazreti Muhammed Mustafa son peygamber olarak görevini yapmış ve artık kıyamete kadar ne bir peygamber gelecek ne de bir kitap inecek. İnsanların tamamına yetecek bilgileri ihtiva eden e, ilahi mesajlar böylece bize ulaştırılmış oluyor. Bundan sonra gelecek şey olsa olsa kıyamet olur. Evet.
Bu da e, çok önemli. Peygamber Efendimizin ashabıyla beraber yaşadığı asrın adına asr-ı saadet denmiş. Çünkü onlar o kadar güzel bir hayat yaşamışlar ki cahil insanlar alim olmuş. Evet, kötü niyetli insanlar son derece iyi niyetli hale gelmiş. Ahlakı bozuk insanlar mükemmel bir ahlak sahibi olmuş. Başta Peygamberimizin, ondan öğrenenlerin ahlakı çok güzeldir. Peygamberimiz öyle buyurdular. Ashabi kennucum, benim ashabım yıldızlara benzer. Febi eyyihim iktedeytüm ihtedeytüm. Siz onlardan hangisini ele alır, okur, inceler, öğrenirseniz ve ona uyarak bir hayat sürmek isterseniz onlar sizi hidayete götürürler, yani doğru yola götürürler. Katiyen sizi yanlış yola götürmezler buyuruyor. O halde bu kadar güzel insanların, bu kadar övgüye mazhar olmuş insanların yaşadığı bir asrı Allah burada e, yemin ederek bize önemini vurgulayarak e, dikkatlerimize sunuyor diyor müfessirler. Evet, bu da gerçekten çok anlamlı, doğru bir bilgi. Düşünmemiz lazım. Bir başka konuda değerli kardeşlerim, asırdan maksat salatül asır dediğimiz ikindi namazı vaktinde kılınıyor. İkindi namazı ikindi vaktinde kılınıyor. Adına da salatül asır deniyor. İkindi namazı Türkçesi. Evet, bu artık e, günün bittiği, gecenin de başlamaya başladığı, öyle diyelim, gündüzle gece arasındaki bir geçiş dönemi. Zaten bir hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri kendi peygamberlik dönemini, yani kıyamete kadar geçecek o süreyi ikindi namazının vaktine benzetiyor. İkindi ezanı okundu, akşama kadarki zamanı ümmeti Muhammed'in yaşadığı dönem olarak tüm zamanlar içerisinde böyle bir değerlendirme yapıyor. Evet, bu da çok güzel. İkindi namazında elbette önemli şeyler oluyor. Nitekim bir hadis-i şerifte e, e, ayet-i kerime var. Önce onu arz edelim. Hafizu ales salavati ve salatil vusta. Cenab-ı Hak Bakara suresinin iki yüz otuz sekizinci ayet-i kerimesinde namazların hepsini güzelce kılın. Ama özellikle orta namazını güzelce kılın buyuruyor. Hususen onu vurguluyor. Evet, Ee, Peygamberimiz de hadis-i şeriflerinde, bu hadis-i şerif Tirmizi'de salat bölümünde on dokuz numaralı hadis-i şerif olarak geçiyor. Salatul vüsta, salatul asr buyuruyor. Orta namazından maksat ikindi namazıdır. Ne oluyor ikindi namazı vakti? Evet, gene başka hadis-i şeriflerden öğrendiğimize göre bir meleklerin bize gelişi ve gidişi söz konusu. Bize şahit olan melekler var. Allah bunları hususi yaratmış. Bizlere, biz kullarına şahitlik ediyor. Bunlar ikindi vaktinde işte geliyorlar değerli kardeşlerim ve bizim yanımızda tam bir gün kalıyorlar diğer ikindi vaktine kadar. Ondan sonra onlar gidiyor, yenileri geliyor. Böylece bir devir teslimi oluyor ve bizim hallerimize şahit oluyorlar o melekler. Bizde ne görüyorlarsa onları Cenab-ı Hakk'a arz ediyorlar. Bu bakımdan ikindi namazını, bütün namazları eda etmek farzdır, mecburidir, vazifemizdir, İslam'ın beş şartından biridir. Ancak ikindi namazını da özellikle ve mutlaka eda etmemiz, dolayısıyla o namazı eda etmiş olarak gelen meleklerle giden meleklerin bize şahitlik etmesine imkan sağlamış olacağız. Evet, sözü uzatmayalım. Arzu edenler tefsir kitaplarına Asr suresinin, Kur'an-ı Kerim'in yüz üçüncü suresi, iniş sırasına göre on üçüncü suresidir. Asr suresinin tefsirine bakarak daha geniş bilgi alabilirler. Evet, biz şimdi ayet-i kerimeleri okuyalım, kısa kısa izah verip sohbetimizi, dersimizi tamamlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Vel asr. Asra yemin olsun. İnnel insane lefî husr. Şüphesiz ki insan husrandadır. Yani kötü yoldadır. İnsanlar genel olarak kötü yoldadır. İşte nefisleri ve onların baş belaları olan şeytan onlara hep kötülüğü öğütlemektedir ve onlar da nefse ve şeytana uyarak maalesef kötü işlerle meşgul olmaktadırlar. E, kötünün sonu da kötü olur. Öyle değil mi? Ancak üçüncü ayeti kerime e, bize, biz müminlere, Allah'ın salih kullarına çok güzel e, müjde veriyor değerli kardeşlerim ve Yüce Mevlamız şöyle buyuruyor. İllellezîne âmenû. İman edenler öyle değildir. İman edenler istisna. Ve amilus salihati. Faydalı işleri, hayırlı işleri, Allah'ın emrettiği, peygamberin öğrettiği Evet, iyi bilinen, iyi görülen, suç olmayan, kabahati olmayan, aksine hayrı olan, hasenatı olan, sevabı olan, değeri olan, kıymeti olan, takdir edilen, beğenilen ne kadar iyilik varsa hepsi salih amellerdir değerli kardeşler. Günahın zıttı olan ne kadar iyilik varsa hepsi salih ameller olarak nitelendirilebilir. İşte bunları yapanlar bir de وَتَوَاصَوْا بِالْحَقِّ, birbirlerine hakkı tavsiye edenler. Hak aslında Allahu Teala'nın bir ismidir ve onun bütün emirleri haktır. Hazreti Muhammed Mustafa haktır. Kur'an haktır. İslam dini haktır. Diğer peygamberler ve onların getirdikleri dinler haktır. Evet, dünya ve ahiret haktır. Bütün bunları çok iyi anlayıp bilip vazifelerimizi yerine getirmek için birbirimize öğüt vermek, nasihat vermek, kötülüklerle mücadele etmek, aksine iyilikleri yapmak için çalışmak, uğraşmak haktır değerli kardeşlerim. İşte bunları birbirine tavsiye edenler bir de وَتَوَاصَوْا بِالصَّبْرِ, bir de sabrı tavsiye edenler kurtulacaklardır. Onlar hüsranda değildirler, onlar iyi kullardır, iyi insanlardır. Onların sonu da iyi olacaktır buyuruyor Cenab-ı Hak bu surede. Değerli kardeşlerim, evet, hakkı tavsiye etmek, sabrı tavsiye etmek. Bunu da şöyle biraz açacak olursak, insanın başına dünyada çok sıkıntılar geliyor. Evet, hakikaten hiç ummadığı zamanlarda ummadığı dertlerle, sıkıntılarla, kederlerle, afatlarla, musibetlerle, yoklukla, yoksullukla, kötü insanlarla, herhangi bir felaket ve musibetle karşı karşıya kalabiliyor. Böyle olduğu zaman iyi insanların onlara, başına sıkıntı gelenlere sabrı tavsiye etmesi çok önemlidir. Onları rahatlatır, onları huzura kavuşturur. Nitekim Kur'an-ı Kerim'in tamamında Allah biz müminlere daima hakkı tavsiye etmiş ve sabrı tavsiye etmiştir. Dünyalar, dünyalığa karşı, dünyanın kötülüklerine karşı sabredebilirsek, nefsimizin isteklerine karşı durabilirsek, şeytanın bize yaptırmak istedikleri kötülüklere karşı durabilirsek, kendimize sahip olabilirsek, yani sabredebilirsek, Biz kazanacağız. İşte bunu hem kendi nefsimize e, telkin etmeliyiz, söylemeliyiz, hem de başkalarına bunları, bu öğütleri vermeliyiz. Şimdi şu anda Ramazan'dayız malumunuz. Ramazan'da oruç tutuyoruz. Ramazan'ın yirminci günündeyiz. Oruç tutuyoruz değerli kardeşlerim. Oruç tamamen bir sabırdır zaten. Biz sabredersek e, Allah bize çok büyük ecir, sevap, mükafat verecek. Karşılığı cennet olacak. Cennetin de hususi bir kapısı var, Reyyan kapısı. Buradan oruç tutanlar girecek buyuruyor sevgili Peygamberimiz, böyle müjde veriyor. O halde biz e, bu surenin anlamına, manasına uygun yaşamak e, mecburiyetindeyiz. Bunu başarabilirsek çok kazançlı olacağız. Hem dünyamız hem de ahiretimiz mamur olacak. Bu duygularla hepinize sağlık, sıhhat, afiyetler diliyor. Ramazan'ın son on gününe girmiş bulunuyoruz. Kadir gecenizi şimdiden tebrik ediyor. Sağlıcakla bayrama kavuşmanızı dua ve niyaz ediyor. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyor. Saygılar sunuyorum efendim.